Şöyle öbür videomda bu suyu içeceğiz. Şu an şey arkadaşlar ya, tüm böyle beyazlamış. Videolarda da oluyor, bazen çıkıyorlar. Şu an kurudu arkadaşlar. Şu an böyle iyice kurumasını bekliyorum. Böyle bu kadarcık, tamam mı? Bu kadarcık suyu tekleyeceğiz, tamam mı? Arkadaşlar öbür videoda bu Goril Faruk bir teklememiz lazım. 2 dakikada teklememiz lazım. Çünkü fazla tekleme bilmem ben. Öyle yani. 1 dakika olsun kapatacağım videoyu. 1 dakikalık fragman olacak. Böyle ayran şişeli. Uzun ha bu. Çok koca bir şey bu. Avucum kadar değil. Avucumdan daha büyük bu. Yani bu kadar suyu içmemiz lazım.